Motorcu Erdo'dan herkese selamlar. yirmi dört Mart Perşembe günü A yüz bire motorcular için oldukça uygun fiyatlı ekipmanlar geliyor arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. İhtiyacı olan gitsin alsın. Ekipmanlar uygun fiyatlı. Bu hayat pahalılığında kesemizi düşünmemiz lazım diye düşünüyorum. Ayrıca Volta motosikletin güvencesiyle on dört bin T L gibi fiyata Volta Apec kırk dokuz C C benzinli otomatik vites moped getirmişler arkadaşlar. Bunun da servisini Volta Motor yapıyor. Ondan da bahsetmek istiyorum. Hep beraber neler gelecekmiş Perşembe günü. Ona bir bakalım arkadaşlar. yirmi beş T L gibi fiyata yüz maskesi getirmişler arkadaşlar. Yüz maskesi burada gözüküyor. Artı, artı kask filesi var. altı adet bağlantılı kancası. Elastik yapıya sahip. Motorun arkasına monte edebileceğiniz kask filesi. Universal motosiklet kılıfı getirmişler arkadaşlar. Özellikle kediler motosikletin selesini çiziyor. Onun için de çok uygun. yetmişe yüz on su geçirmez, lastikli, güzel bir sele. Özellikle kuryelerin çok işine yarayacak motorcu kol bağlantılı telefon çantası getirmişler. Gerçi bunlar soğukta buğu yapıyor. Gösterme gibi sorunları var ama fermuarları bozuluyor. A yüz birinki ne kadar sağlam bilmiyorum. Volta Apec'ten bahsedeceğim şimdi arkadaşlar. Benzinli bir moped, otomatik vitesli, yüz elli kilogram bir taşıma kapasitesi var arkadaşlar. Az yakıyor elli C C olduğu için. Ağırlık seksen kilo, maksimum yüz elli kilo taşıyabiliyor arkadaşlar. Motorlu taşıtlar vergisinden muaf, B sınıfı ehliyetle trafik sigortası istemiyor arkadaşlar. Mopedlerin en güzel yanı bu tabii ki. Ehliyetsiz kullanabildiğinden dolayı yeni motorcular kazandırıyor bizlere. iki yıl garantili Volta servislerinde bakımını yaptırabiliyorsunuz. Bir sorun oldu mu Volta güvencesiyle tamir ettirebiliyorsunuz. Motorcu torba sırt çantası getirmişler arkadaşlar. Su geçirmez, sırtta ve elde taşınabilir. Kolay kullanımlı. Bu da otuz üç çarpı kırk beş ufak bir şey. on yedi kırk beş fiyatı var.
Diğer gelen ürünlere göz atacak olursak heybeli çanta var arkadaşlar. seksen dokuz doksan beş T L, su geçirmez silinebilir kumaştan. Reflektör bantlar karanlıkta görünmenizi kolaylaştırıyor. beş adet cebi bulunuyor. kırk çarpı otuz yedi çarpı yirmi yedi. Ufak bir heybeli çanta ama fiyatı da gayet makul. seksen dokuz doksan beş. Onun dışında motosikleti temizlemeniz için cilalar var. Onlara bakalım. Evet, gördüğünüz gibi vizör ve kask temizleyicisi var. Motosiklet temizleme cilası var. Koltuk temizleme cilası var. Reflektörlü yine motorcu bel çantası var arkadaşlar. Bu da uygun fiyatlı. kırk dört T L gibi fiyatı var. Zincir temizleme fırçası var arkadaşlar. Üç taraflı kolay temizlenebiliyor bir fırça. Bunun dışında branda çok uygun fiyatlı. doksan dokuz T L. iki yüz otuza doksan beş yüz otuz ebatlarında. Motorcular için uygun fiyatlı ekipmanlar var arkadaşlar. Perşembe günü A yüz birde kalmayabilir bu ekipmanlar. Çarşamba gününden ayırtırsanız ulaşabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum genelde. Marketteki çalışana söylüyorum. Şu şu ürünü ayırtmak istiyorum diyorum. Ayır, ayırıyorlar. Tekerinize taş gözünüze yaş değmesin. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler dilerim.